4 Şubat Cuma gününden herkese günaydın. Bu haftanın en önemli gününe artık gelmiş bulunmaktayız ve haftayı geride bırakmadan hemen önce takvimimize bakacak olursak bugün gündemimiz düne göre daha sakin olmasına karşın en önemli haberler bugün itibariyle açıklanmış olacak. Şöyle bir haftayı değerlendirecek olursak aslında doların lehine devam eden bir piyasa varken ADP'deki sürprizle birlikte beklentilerin çok altında kalan bir tarım dışı istihdam öncü verisi açıklamasına şahit olduk ve hafta başından itibaren özellikle dile getirmiştik. Bu hafta tarım dışı istihdam ve ADP'de sürpriz açıklamalar gerçekleşebilir. Biraz karışık görünüyor diye dile de getirmiştik. Önceki açıklamalara bakacak olursak ADP olumlu gelmişti ancak tarım dışı istihdam çok kötü gelmişti. Şu an ADP beklentilerin çok çok altında kalarak sürpriz yaşattı. Bakalım tarım dışı istihdam ana verisiyle bu görüntü toparlanabilecek mi? Ve özellikle Perşembe günü faiz günüydü ve İngiltere tarafından, Merkez Bankası tarafından İngiltere'de faiz artışı gerçekleştirildi. Beklentimiz pas geçilebileceği yönündeydi. Bunu dile getirmiştik ancak bu kez pas geçmediler. Faiz artışı gerçekleşti ama yine de olması gereken kadar tepki bulabildiğini İngiltere tarafından, yani sterlinin söyleyemeyiz. Sterlin dolar tarafında hacimli bir yükseliş gerçekleşmişti ancak tekrar grafiklerimizden kontrol edecek olursak beklentinin altında kalan bir rally hareketi gerçekleşmiş oldu. Bugün de saat 12.30'da PMI verisini takip edeceğiz. Beklenti önceki açıklamaya paralel görünmekte. 16.30 itibariyle ise birazcık gündem ısınacak diyebiliriz. Tarım dışı istihdam ana verisi beklenti 150 bin kişi olması yönünde daha önceki açıklamaya göre düşük ve burada beklenti dahilinde açıklanacak bir rakam dahi ADP'deki enkazı kaldıramayacak gibi görünüyor. O yüzden toparlanma için muhtemelen burada bir yüksek açıklama bu sefer beklentilerim arasında. ADP'den düşük bir açıklama gelmesini zaten bekliyorduk. Ancak bu kadar düşük gelmesini beklemiyorduk. Tarım dışı istihdamın iyi gelmesini bekliyorduk. Bakalım bu sefer de ama bu kadar iyi gelmesini beklemiyorduk diyebilecek miyiz? Takip edeceğiz. İşsizlik oranına bakacak olursak öncekiyle paralel görünüyor. Saatlik kazançları da beraber takip ediyor olacağız bu iki veriyle birlikte.
Ve önemli haber başlıklarımızı şöyle bir inceleyelim. Dün gerçekleşen ve gelişen olaylarla ilgili şöyle bir incelememizi başlatalım. Küresel piyasalarda Amazon morali haber başlığımız. Küresel piyasalarda Meta'nın kaçırdığı risk iştahı Amazon'un güçlü bilançosuyla geri geldi. Şirket 4. çeyrek satış gelirlerini %9.4 artış göstererek gelirleri %9.4 artış göstererek 137.4 milyar dolara yükseldiğini duyurdu. Hisse başına olan karın da neredeyse 9 kat fazla geldiğini dün itibariyle görmüştük ve bununla birlikte birazcık küresel piyasalar moral buldu diyebiliriz. Perşembe günü %2.44 düşen S&P 500 ile %4.22 kayıpla günü tamamlayan Nasdaq vadelileri artıda şu an itibariyle. Teknoloji endeksi Nasdaq'ta Perşembe günü yaşanan günlük düşüş 2020'den bu yana en yüksek seviyede gerçekleşmiş oldu. Ama tekrar bir toparlanma hareketi oluşması muhtemel şu anki duruma bakılacak olursa. Altına bakalım. Altın fiyatlarında Şahin Avrupa etkisi. Altın fiyatları Avrupa Merkez Bankası'nın şahin açıklamalarıyla geriledikten sonra yeniden toparlarken altın yatırımcıları bugün açıklanacak olan ABD tarım dışı istihdam verisine odaklandı. Avrupa Merkez Bankası politika faizinde beklentilere paralel herhangi bir değişiklik yapmadı ancak enflasyona karşı daha şahin açıklamalarda bulundu. Karar sonrasında basın toplantısı düzenleyen Başkan Lagarde enflasyon görünümüne yönelik risklerin yukarı yönlü olduğunu ve yetkililerin ortak bir endişeye sahip olduğunu belirtti. Bu da Haziran ayında gerçekleşmesi muhtemel bir faiz artışını gündeme getirdi. Bu sebeple dün itibariyle Euro bazlı döviz paritelerde yukarı yönlü hareketlilik bu haberi fiyatladı diyebiliriz ve teknik olarak da grafiklerimizi incelemeye başlayacağız. Bakalım şu anki durumda majör pariteler nerede bu haberler sonrasında. Euro dolar 4 saatlik grafikle yine başlangıcımızı yapıyoruz. Özellikle bu bölgede artık grafiklerimizi güncelledik. Çünkü daha önce 1.13 bölgesi sınır olarak dile getirdiğimiz Euro dolarda 1.13 bölgesi üzerindeki hacimli kapanış sonrası yükselişin devam edeceğini öngörmüştük ve temel taraftan da gelen destekler buradaki hareketin yukarı yönlü rally gerçekleştirmesine sebep oldu. 1.14.81, 1.14.41 direncine kadar yükselişi sürdüren Euro dolar paritesinde bölgenin üzerinde günlük kapanış olması fiyatlamayı orta vade 1.16'lara doğru götürebilir. Teknik olarak bunu söylemek mümkün. Bölge altında kaldığımız sürece geri çekilmelerde kısa vade 1.13.89 ve 1.13.38 seviyeleri destek olarak takibimizde olacak. Sterlin dolara bakacak olursak sterlin dolar beklentilerimize paralel aslında bölgedeki sıkışma sonrası direnç hattı üzerinde fiyatlamayı devam ettirdi ve ilk olarak beklentimiz olan direnç bölgesine ulaştıktan sonra faiz kararıyla birlikte 1.36.27'yi dün gün içerisinde en yüksek seviye olarak gösterdi. Bu bölgenin altında ve Destek bölgesinin üzerinde olduğu sürece iki seviye arasındaki hareketliliği izliyor olacağız. Geri çekilmelerde 1.35.24 ve 1.35 seviyesi bölge olarak <clears throat> güçlü bir destek bölgesi durumunda. Fiyatlama eğer bu bölgeye kadar geri çekilme gerçekleştirecek olursa bu bölgeyi takip etmemiz gerekecek. Tekrar yukarı yönlü bir tepki bulabilme umudu için. Evet, sterlin dolardan sonra USD Japon yenine şöyle bir bakıyoruz. USD Japon yeninde beklentimiz karşılandı. Olası bir alım yönlü tepki bulması beklediğimiz bölgeye doğru geri çekilme gerçekleştikten sonra yukarı yönlü alımların hızlandığını dün itibariyle gerçekleştirdi ve gördük. 115-122 seviyesi takip edeceğimiz kısa vade gün içi direnç seviyesi olacak. Seviyede bir tepki alması durumunda tekrar bölgeye doğru bir geri çekilme gerçekleşebilir. Ancak bölge üstü fiyatlamanın devam etmesiyle birlikte 115.681, orta uzun vade 116.260'lara doğru yeni bir yükseliş hareketi görmemiz de muhtemel diyebilirim. Dolar TL'ye bakacak olursak aynı yerde bekleyişini sürdürüyor ve buradaki yönelim artık şu an itibariyle tamamen yatay bir hal almış durumda ve bu yatay görüntü ne kadar uzun sürerse bu tabii ki bölge üzeri veya bölge altındaki harekette o denli hacimli olacak gibi görünüyor. Bakalım, takip etmeye devam edeceğiz. Daha ne kadar bu bölgede tutabilmeyi başaracaklar, izleyeceğiz. DAX grafiğimize bakalım. 4 saatlik grafikte takip ettiğimiz endekste orta vade direnç bölgesine ulaştığımızı ve olası geri çekilme ile birlikte 15.551 ardından 15.339'lara kadar bir satış hareketi gerçekleşebilir diye öngörümüzü oluşturmuştuk ve beklentilerimizi karşılayan iki harekette gerçekleşti. Şu an itibariyle takip edeceğimiz gün içerisinde özellikle yeni bir yükseliş olması halinde ilk direnç görebileceği bölge artık zirve seviyesinin hemen altında olan ve hacimli satış baskısının hızlanmasını sağlayan bölge olacak ve buradaki seviyelerimizi de güncelleyelim. 15.605 ve özellikle DAX için orta vade grafikte bir diğer tepki bulabileceğimiz seviye itibariyle 15.551'i takip edebiliriz. Bu bölgede olası bir satış fırsatı veya satış yönlü bir tepki alması durumunda ise tekrar fiyatlamanın son destek bölgesine kadar geri çekilme potansiyeli olacaktır. Bölge üstü fiyatlama ile birlikte yine direnç bölgesi fiyatın yükselişi için en büyük engel durumunda. Ve gelelim ons altın. Ons altın grafiğimiz 4 saatlik grafikte bakacak olursak özellikle 1795 ve 1817 bölgesi arasında dün itibariyle sıkışmanın devam ettiğini söylemiştik ve Fiyatlamanın bu bölgeye geri çekilmesi durumunda tekrar yukarı yönlü bir tepki bulabileceğimiz konusunda da öngörümüzü oluşturmuştuk ve derin bir spike attıktan sonra fiyat tekrar bölge üstünde kapanış yaparak alım yönlü gücünü korudu diyebiliriz. 1817 fiyatlama üzerinde 1830 seviyesi takibimizde olacak. Ancak bölge geçilemeyecek olursa ki henüz test edilebilmiş bir bölge değil, geri çekilme yine bu bölge iki bölge arasında gerçekleşebilir diyebiliriz. O yüzden bu iki alanı takip ediyor olacağız. Brent petrole bakacak olursak Brent petrolde de aslında hala karmaşa devam ediyor. Özellikle <clears throat> OPEC tarafından üretim artış kararı çıkmasına karşın geri çekilme yine de sınırlı kaldı ve 88.32-87.70 bölgesi artık önemini 2-3 kat daha arttırmış durumda. Çünkü yatay destek yükseliş kanalı dışındaki fiyatlama sonrası bu bölgede önemli bir taban oluşturan fiyat tekrar hacimli bir şekilde yukarı yönlü tepkisini gerçekleştirdi. Ancak bir önceki zirvenin hemen yakın seviyesinde şu an için durulmuş görünüyor. Bu bölgede bir kısa vade tepki alınması durumunda fiyatlamanın tekrar ziyaret edebileceği önemli destek seviyesi olarak 88.32-87.70 gösterilebilir. Özellikle bölge üzerinde kaldığımız sürece petrolün orta vade düşüş hareketini başlatabilmesi kolay görünmüyor. Ancak buradaki konsolidasyon satış yönlü eğer bölge altı kapanışlarla gerçekleşecek olursa artık bir düzeltme seçeneğini gündeme getirmiş olacak. <clears throat> Nasdaq grafiğimize bakalım. Nasdaq'taki beklentimiz günlük grafikten gelen beklentimize paralel hareketini sürdürmeye devam ediyor. Minimum 14.883'ü takip ediyorduk. Fiyatlamanın bu bölgeden alım yönlü tepki bulması durumunda. Bu bölgeyi geçtikten sonra 4 saatlik grafiğe tekrar iniş yaparak bölgelerimizi oluşturmuştuk ve geri çekilme eğer 14.423 14.368 bölgesine kadar olacak olursa yine bu bölgeden bir alım yönlü tepki bulabiliriz diye belirtmiştik ve çok yakın bir seviyeye kadar geri çekilme devam ettikten sonra Amazon destekli tabii ki yükseliş bu noktadan itibaren geri devam etti diyebiliriz. Şimdiki fiyatlamanın yükseliş yönlü devam edebilmesi için aslında fiyat olarak 15.000 seviyesinin üzerinde bir hareket göstermesi gerekecek. Aksi takdirde destek bölgesi tekrar test edilmek üzere bu bölgeden geri çekilme yaşayabilir. Henüz test edilebilmiş bir bölge değil şu an itibariyle. Yükseliş yönlü tepkinin hacimli bir şekilde devam etmesi durumunda ise 15.604 bizim için Nasdaq'ta en önemli seviyelerden bir tanesi olacak. O yüzden bu seviyeleri yükseliş yönlü hareket olması durumunda takip ediyor olacağız.
SP500'e bakacak olursak 4 saatlik grafikte orada da beklentimiz doğrultusunda bölgeden satış yönlü tepki aldı ve destek bölgesine çok yakın bir seviyede tekrar <clears throat> yukarı yönlü tepki bulduğunu söyleyebiliriz. SP500 içinde 4602 üzerinde fiyatlama olmadığı sürece tekrar yükseliş çift tepe ihtimaline karşı geri çekilmeyle bölgeyi ziyaret edecek bir satışı beraberinde getirebilir. Ancak bölge üzerinde hacimli bir yükseliş olması durumunda ise 4711 bir sonraki durak noktamız olarak karşımızda olacak. Evet, kripto tarafına bakacak olursak dün itibariyle yayınımızda da aslında dile getirdiğimiz bir seviye vardı. Yatay destek ihlali sonrası 36.271 dolara doğru iniş ve bu bölgede tekrar bir yukarı yönlü tepki bulmamız durumunda takip edeceğimiz önemli direnç bölgesi bu alan olacaktı ve 39.000 bölgesi üzerinde fiyatlama olmadığı sürece tekrar BTC üzerinde bu bölgeden geri çekilmenin devam edebileceğini söylemek mümkün. Aksi takdirde bölge üstü kapanış sadece bu bölgenin ihlalini değil, uzun süredir geçilemeyen yatay direnç hattının da ihlal edilmesiyle birlikte alım yönlü tepkiyi hacimli bir şekilde 2000 dolarlık beton direnç bölgesine kadar götürebilir. O yüzden takip edeceğimiz bölgeler arasında bugün itibariyle en önemli seviye olarak 38.773 dolar bölgesi, özellikle bölgenin üst sınırı olması bakımından takip edilmeye değer görünüyor. Ve bir önceki özellikle direnç bölgesinin başlangıcı olan seviyeye bakacak olursak da şu an fiyat tam olarak orada tepki almış görünmekte. Seviye olarak da takip edecek olursak 38.225 seviyesi direnç bölgesinin, güçlü direnç bölgesinin başlangıç alanı olacak ve takip edeceğimiz gün içinde kesinlikle bu bölge olmalı. Bölge üzerinde fiyatlama yeni bir destek bölgesi oluşturarak dediğimiz gibi yukarı yönlü hareketi tetikleyebilir. Ancak şu an hala önemli ve kilit bölgelerin altında seyir devam ediyor. Yatay destek ihlalinin de gerçekleşmiş olması yeni bir satış yönlü hareketin bir düzeltmesi olarak adlandırılabilir. O şekilde kabul edilebilir ta ki bölge üstü kapanış gerçekleşene kadar. Ethereum'a bakacak olursak Ethereum'da da aslında BTC'ye göre daha olumlu bir hava görünüyor demiştik. Yatay destek hattı altında kapanış gerçekleştirmiş olmasına karşın önemli bir yükseliş gerçekleştirerek direnç hattı üzerinde fiyatlama gerçekleştirdi ve hemen altında güçlü bir destek bölgesi bırakarak bunu yapmış olması Ethereum'da alımların bir tık daha güçlü gelebileceğini gösteriyor. Ancak hala 2 günlük grafikteki 2798 dolarlık direnç seviyesine takılmış durumdayız. Bu bölge üzerinde fiyatlamanın direkt olarak 3193 dolara doğru yönelim gerçekleştirmesine, yönelimi sağlamasını söyleyebiliriz, düşünebiliriz. Uzun vade beklentimiz ise fiyatlamanın 2798 dolar üzerinde hızlı bir şekilde 3193 dolara kadar ulaşması yönünde olacak ve bu bölgede bir geri çekilmeyle birlikte aslında beklentim Ne olacak? Bir iniş hareketi, ardından yükseliş yönlü tepki ve yeni bir hareket. Asıl hareketi de bu noktadan beklediğimi dile getirmiştim. Bu kurulumu takip ediyor olacağız. Uzun vade grafik olması sebebiyle bu noktaya kadar ulaşması durumunda fiyatın tekrar güçlü bir satış yönlü tepki bulabileceğini düşündüğüm seviye 3833 dolar olacak. Ve bu seviyeye kadar alım yönlü tepkinin devam etmesini uzun vade grafikten dolayı bekliyorum. Evet, önemli bir haftadayız ve bu haftayı da geride bırakmaya bir gün kaldı ve kapanış yapmadan önce tarım dışı istihdam ana verisini ve yine piyasaya yön verecek verileri takip ediyor olacağız. Öğleden sonra saat 16.30 itibariyle volatilitenin artacağını düşünüyoruz. Gözler tabii ki tarım dışı istihdam verisinde olacak. Ve bu tarz haftalarda her yöne hacimli hareketler olması sebebiyle veri yoğun gündemlerde biraz daha böyle kenarda bekleyip piyasanın yolunu bulmasını izlemek daha sağlıklı olacaktır küçük yatırımcılar için. Ve her zaman yaptığımız gibi bir ticarete girmeden önce eğer grafik okumayı ve temel analiz yapmayı bilmiyorsak kesinlikle uzman danışmanlarımızdan bu konuda teknik ve temel destek alabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar pazar günü eğitimde görüşmek üzere. Şimdiden herkese bol kazançlar.